Nevşehir Belediyespor'un yeni teknik direktörü İbrahim Cezayir var. Ee, İbrahim Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar Ali Bey, nasılsınız?
E, teşekkür ederim hocam. E, hoş geldiniz yayınımıza. Öncelikle hayırlısı olsun e, dileklerimizi iletiyoruz.
Hoş bulduk.
E, Nevşehir Belediyespor'la anlaştınız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hemen e, ayağınızın tozuyla da ilk maça çıktınız. E, tabii e, yani kısa bir süre çalışma imkanı buldunuz.
Evet.
E, tabii maça hazırlanma süresi kısaydı. E, nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir takım buldunuz? E, neler yapabileceksiniz orada? E, hedefleriniz nelerdir?
Ee, öncelikle e, Can abicim merhabalar. İyi yayınlar diliyorum.
İbrahim Hocam hayırlı akşamlar. Ee, tebrik ediyorum.
Hayırlı akşamlar. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun inşallah.
E, evet, ilk ayağının tozuyla çıktın. İnşallah sonu da iyi olur.
Amin. İnşallah Can abi. Teşekkür ederim. Ramazan hocam, e, başarıların devamı diliyorum değerli hocam.
Hocam çok teşekkürler. Size de hayırlı olsun. Başarılar diliyorum.
Maçlarınızı keyifle, keyifle izliyorum ma- maçlarını hocam. İnşallah e, siz de hedeflediğiniz noktaya ulaşırsınız. E, Turgutlu Spor'u bir üst lige çıkarırsınız. Turgutlu Spor benim için de çok önemli. Orada çok güzel zamanlarım geçti. E, şu an çok iyi gidiyorsunuz. Allah nazardan korusun. İnşallah da kupalı olursun hocam.
Sağ olun hocam. İnşallah hocam. Çok teşekkür ederim. Size de başarılar diliyorum.
Sizi ve takımımızı keyifle takip ediyoruz. Kalbimiz her zaman sizinle.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam. E, Ali Bey, sorunuza geleyim hemen. E, tabii dört gün oldu e, Nevşehir Belediyespor'la e, antrenmanlara başladık. E, sezon başından beri çok zor bir süreç yaşanmış burada. E, tabii şu an yönetimsel de bir boşluk var. E, tabii buranın ileri gelen e, kişileri sağ olsunlar bize şu an destek veriyorlar. Nevşehir gerçekten çok önemli bir spor merkezi. E, İnşallah da hak ettiği üst noktaya hep birlikte getireceğiz. Tabii zor bir süreçteyiz ama e, buraya gelmekten çok keyif aldım. O, özellikle de oyuncularıma ben çok çok teşekkür ederim. E, beklediğim tablonun çok üzerinde bir reaksiyon, bir coşku verdiler. Hem antrenmanlarda olsun hem maçta olsun. E, kesinlikle puan hak ettiğimiz bir maçtı. Ona birazdan geleceğim. E, ama tabii düzeltmemiz gereken birçok şey var. Oyunumuzda düzeltmemiz gerekenler var. E, mental ve fiziksel olarak e, yıpranmış bir takım vardı burada. Ama sağ olsunlar ilk geldiğimiz günden beri e, onlar da şu anda çok inançlılar. E, zaten bunu oyunumuza e, o coşkuyu gösterdik maç içerisinde. E, Siirt deplasmana gittik. Zor bir maçtı aslında. E, zaten kırk dördüncü dakikada bir kırmızı kart gördük. Dengeler alt üst oldu. Yani sarı kartın bile çok, gerçi hakemi buradan konuşmak istemiyorum hakemle ilgili de, sarı kartın bile çok çok e, olmaması gereken bir sarı kartken kırmızı kart verdi. Çok üzgünüz bu konuda. Maçı taşıdık aslında seksen sekizinci dakikaya kadar. Kornerden bir karambolden gol yedik. Sonra da doksan artı beşte tabii yüklenince de bir savunma hücum geçişinden ikinci gol yedik. E, hak ettiği, aslında bir puan hak ettiğimiz bir maçtı.
E, ama oyunda düzeltmemiz gerekenler var. Geçiş oyunlarında, set oyunlarında e, biraz çalışacağız. Oyuncularımın bu coşkusu, isteği ben kısa süre içerisinde bir e, skorsal reaksiyon da vereceklerini düşünüyorum. Bizim durum böyle bu şekilde. Makası olabildiğince kapatmaya çalışacağız devre arasına kadar. Dört tane önemli maçımız var. Bu hafta Sultanbeyli'yle oynayacağız. E, ama çalışmaktan şu anda mutluyuz. Çünkü oyuncularımız gerçekten maddi olarak da biraz sıkıntılar yaşamışlar ama her şeyi bir kenara bıraktılar şu anda. Evet. Tamamen bu dört maça, öncelikle e, içerideki pazar günü oynayacağımız Sultanbeyli maçına yüzde yüz bir e, konsantreyle hazırlanmaya başladık. Durum bu şekilde. Umarım en kısa süre içerisinde kırmızı çizgiden çıkarız. Hedefimiz şu anda bu.
Ee, çok teşekkür ederiz hocam. Gerçekten e, çok iyi özetlediniz. Az sonra e, sizin o e, bahsettiğiniz e, pozisyonun görüntüsü de var bizde. Hani vereceğiz. E, Can abi de burada yorumlayacak zaten e, o pozisyonu da. E, maalesef hakem hataları özellikle e, bu ligde çok daha fazla oluyor. E, yani her gelen hocamız da bunu söylüyor zaten. E, biz de gittiğimiz maçlarda e, çokça bunu yaşıyoruz. E, İnşallah e, bir kez daha böyle bir şey yaşamazsınız. E, size de başarılar diliyoruz. Yani e, İzmirli teknik adamların her zaman işte e, başarılı olmasını her zaman canı gönülden istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Bir şekilde bir yol bulacağız Ali Bey. Ee, Nevşehir Belediyespor'da üst seviyelere çıkaracağız. Çocuklar şu an bu enerjiyi bizlere verdiler. Umarım hep birlikte başarırız.
Çok teşekkürler hocam. Başarılar diliyorum.
Programımızı keyifle izliyoruz. Ee, izlemeye devam edeceğiz. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum. Ramazan Hocam'a da başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkürler hocam. Ben de size başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar Can abi. Teşekkürler.